Amaç x'i yalnız bırakmaktı. Eksi dördü karşıya attığım zaman x buradan dört gelir. Şimdi ikinci soruya baktığımız zaman. İkinci soruya baktığımız zaman. Şimdi bir sayıyı altı ile çarpmış otuz altı bulmuş. O zaman ben bunu öncelikle altıya bölsem bunlar birbirini götürür. altı gelir. Yani üç eksi x altıymış. Eksi x'i bu tarafa, altıyı bu tarafa gönderirsem üç eksi altı x mi? Buradan da sonuç eksi üç gelir. Bunu bulduk. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar bu ikinci soruyu. Çarpmanın dağılma özelliği vardı. Yani üç ile altıyı çarp on sekiz eksi altı x eşittir otuz altı mı? otuz altı. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa gönderelim. on sekizden otuz altıyı çıkar, altı x eşit oldu. Yani eksi on sekiz. altıya böl, altıya böl. Sonuç eksi üç geldi. Şimdi şuna bakıyorum. Ben dokuzu hangi sayıyla çarparsam sıfır, c eksi dokuz buradan, c eksi sekiz buradan nedir? sıfırdır. Çünkü sıfır yutan eleman. C'yi sekiz olarak buldum. Harikasın. dört çarpı a eksi bir. Ne ile çarparsam dördü sıfır yapar? Demek ki burası sıfır. A eksi bir sıfıra eşit oldu. A da buradan bir geldi. Ve beşinci soru. Arkadaşım dağıt, dağıtarak yapalım bu sefer. Eksi altı x eksi on iki eşittir altı mı? Evet. Eksi on ikiyi karşıya gönderirsen buradan silelim. Artı on iki oldu. Yani on sekiz. Eksi altı x on sekiz ise her iki tarafı eksi altıya böl. Eksi altıya böl şöyle sonuç eksi üç geldi. Renk değiştirmek istiyorum. Yoruldum sanırım maviden. Bakın bu sefer dağıtmadan yapalım. Burada çarpma var. Parantezi bir bütün gibi kabul ediyoruz. Yani şöyle düşünün. Anne karnındaki plasenta gibi. Dokunursan dağılacak. Öyle düşünelim. Yani burada artılar falan var. ikiyi karşıya atarsın falan yok yani. Ne oldu? üçe böldüğüm zaman ben bu tarafı üçe böldüm. Bunlar birbirini götürdü. X artı iki eşittir eksi on beş. ikiyi karşıya gönderirsem eksi olarak geçti. Sonuçta eksi on yedi geldi. Bakın dağıtalım. Bir dağıtalım bir bölelim. O şekilde gösterelim. sekiz x artı altmış dört dağıttığım zaman kırk sekize eşitmiş. altmış dördü karşıya attım. Eksi altmış dört oldu. kırk sekizden altmış dört çıkarttım. Eksi on altı. sekize böldüğüm zaman her iki tarafı da eksi iki yaptı. Harikasınız. Harikasınız. Güzel gidiyor. sekizden ikiyi çıkar. altı. Yani A ile altıyı çarparsam eksi altı ise arkadaşım A'nın katsayısı olan altıya bölüyorum. Dikkat et. Eksi altıya bölmüyorum. altıya böldüm. Gitti gitti. Sonuç eksi bir geldi.
Peki burada ne yapacağım? İster dağıt, yani çarpmanın dağılma özelliğini kullan. İstersen her iki tarafı dörde böl, daha sonra işleme devam et. Ben böleceğim arkadaşlar. Böldüm. Hocam bunlar birbirini götürdü. Çünkü bunu bir bütün kabul ediyoruz. Burada çarpma olduğu için sadeleştirdik. Ne geldi? Hemen yazıyoruz. üç i eksi altı eşittir eksi altı. Çok güzel. Bunu karşıya atarsam artı altı oldu, buradan sildim. Bunların toplamı da sıfır. üç i sıfırsa İbrahim'in i'si de sıfırdır. Bunu dağıtarak yapmak istiyorum. A, dağıtmaya gerek yokmuş. Bakın burada ne var? üç x var. Yani burası altı x yaptı mı? altı x elli dört ise her iki tarafı güzellikle altıya bölelim. Cebir şiddet yok ve sonuç dokuz. Şimdi bana diyor ki x bir tam sayı diyor. Şimdi arkadaşım sonuç sıfırsa birazcık böyle artık hafiften gaza basıyoruz. Birazcık beynimizi çok az bir zorlayalım. Şimdi bir sayının karesi, bu sayı bir tam sayı diyor. Yani negatif olabilir, x pozitif olabilir. Şimdi mesela negatif bir sayı olsun. Diyelim ki eksi beş. Bu sayının karesi nedir arkadaşlar? yirmi beştir. Pozitif değil mi? Mesela beş olsa bunun karesi nedir? Yine yirmi beştir. Daima pozitif. O zaman mesela buranın dikkat ederseniz en küçük e, karesini alabilme ihtimali sıfırdır. Yani burası her halde sıfıra eşit veya büyük olacak değil mi? O zaman demek ki burası sıfır değil. Bunun çarpanlarının sıfır olabilmesi için x eksi ikinin sıfır eşit olması lazım. Buradan da x ise diyelim iki gelir. Çünkü dikkat edin burası asla sıfır olmaz. X buradan tam sayı ise. Dağıtarak yapalım. Bakın bunu isterseniz bölelim, durun ya. Şunu bölelim. Gitti gitti. X eşittir sekiz eksi üç x mi? Evet. Eksi üç x'i x'in yanına gönderdiğim zaman x artı üç x eşittir sekiz geldi. Ne yaptım? Topladım. dört x sekiz ise her iki tarafı güzellikle dörde bölüyorum. X iki bulduk. Dağıtalım mı? Sadeleştirelim. Ben bu sefer dağıtalım. Eksi sekiz a, eksi sekiz x dağıt sekiz x artı on altı. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir tarafta toplayalım. Eksi sekiz x'i sağ tarafa göndereyim. Hemen yazalım. on altı ise sol tarafa göndereyim. Eksi sekiz eksi on altı eşittir on altı x. Buradan da eksi yirmi dört geldi. Baktığım zaman bir işlemimizde hatamız var mı? on altı x eksi yirmi dört yok. Peki her iki tarafı da on altıya bölsem on altıya böldüm. Şimdi bakın Ee, bir önceki alıştırmada bir bölü üç ile ilgili bir sorumuz vardı. Onu bulduğumuzda demiştim ki bulduğunuz sonucun illaki tam sayı olma şartı yok. Lütfen buna kanmayın. Rasyonel bir sayı bulduğunuzda hocam sonuç acaba yanlış mı demeyin. sekize böldüm. sekize böldüm. Eksi üç bölü iki. Daha başka sadeleştirilmediği için bu şekilde bırakalım. Ve on dördüncü soru. Yine bir renk değiştirecektim ama değiştirmiyorum. on dördüncü soru. Dağıt. dokuz a eksi on sekiz. Geldi mi? Geldi. Dağıt. on iki. Dağıt. Eksi dört a geldi. Şimdi amaç neydi? Bir tarafta toplamaktı. Eksi dört a'yı sol tarafa dokuz a'nın yanına geçiyorum. dokuz a artı dört a oldu. Eksi on sekizi on ikinin yanına gönderiyorum. on sekiz artı on iki otuz. Buradan on üçe bölüyorum. Çünkü şunların toplamı on üç a yapmıştı. otuz bölü on üç. Bakın tam sayı mı? Değil. Rasyonel sayı. O zaman yanlış mı? Hayır. on beşinci soru. Renk değiştirelim arkadaşlar. Buradan ne alalım? Şöyle bir morumuzu alalım. Şurası ne var? Parantez içini yaptığımız zaman eksi iki x, eksi sekiz x değil mi? iki ile çarparsam eksi on altı x eşittir dedim. Bakın bunu dağıtıyorum. otuz dokuz eksi üç x geldi. Eksi üç x'i şöyle bu tarafa gönderirsen ne gelir? Eksi on altı x artı üç x eşittir otuz dokuz. Buradan ne geldi? Eksi on üç x eşittir otuz dokuz. X'in katsayısı kaç? Eksi on üç. O zaman x'in katsayısına bölüyorum. Buradan da sonucumuz eksi üçtür. Ve devam edelim arkadaşlar. Karşılıklı bu sefer sekiz ile eksi sekizi sadeleştirelim. Burada bir, burada eksi bir oldu. Yani iki artı x eksi bir ile çarparsam eksi bir eksi x geldi. X'leri bir tarafta, bunu bu tarafa, bunu bu tarafa gönderirsem iki x eşittir. E, eksi üç geldi mi? ikiyi bu tarafa gönderirsem. Evet. X buradan eksi üç bölü iki bulduk. Ve on yedinci sorumuz gelsin. altmış altıdan otuz, yüzü çıkardın. Ne var arkadaşlar? yetmişe dört var. yetmişten yüze otuz var. otuz dört geldi. Ama işaret eksi. Eksi üç çarpı otuz dört eşittir. Eksi on yedi çarpı x. Şimdi arkadaşım ben üç ile otuz dördü çarpmayacağım burada. Neden? Çünkü her iki tarafta da sadece çarpma olduğu için. Bakın eksi on yediye böldüm. Eksi on yediye böldüm. Şunlar. Uzun uzun çarpıp tekrar sadeleştirmektense çarpım durumunda bırakıp sayıları üç çarpı otuz dört gibi daha sonra sadeleştirmemiz daha kolay olur. Şunları sadeleştirdim. iki bunlar gitti. X buradan altı geldi.
Bana x'i soruyor. Eksi dört a eksi dört a birbirini götürdü. sıfır eşittir. Eksi doksan dokuz x. Ne yaptık burada? Her iki tarafı da eksi doksan dokuza bölsen veya şöyle düşün. doksan dokuzu neyle çarparsam sıfır? Eksi sıfır. Şu arkadaşa bakalım. Birbirine çok benziyor. Aman dikkat, işaretler. Eksi eksi sağ tarafa gönderdim. X artı x geldi. Eksi üçü sağ tarafa gönderdim. üç artı üç geldi. Demek ki şöyle diyelim. iki x eşittir altı ise her iki tarafı ikiye bölersen güzel insan üç bulursun. Dağıtalım bakalım ne çıkacak. otuz y eksi on sekiz eşittir eksi yüz kırk dört. Eksi on sekizi götürmek için buraya bir artı ekledim. Yani karşıya gönderdim, sildim. yüz kırk dörtten on sekiz çıkarttığımız zaman arkadaşlar bakın. Emin olmak istiyorsanız tane tane sağ tarafta yapalım. on dörtten sekiz çıktı. altı, üç kaldı. üçten bir çıktı. iki, yüz yirmi altı. Demek ki bu yüz yirmi altı eşitmiş ama eksi. otuza da bölelim. Şimdi arkadaşlar bu iki sayı üçe bölünür. Burası eksi kırk iki, burası eksi on. Bir daha ikiye bölebilirim. Pardon, artı on. ikiye böldüm. Eksi yirmi bir bölü beş bulduk. Yani rasyonel sayı çıktı. Yanlış mı? Değil. Emin olmanız için geldi. dokuz x eksi dokuz çarpı on üç. on üç x eşittir e, eksi dokuz çarpı on üç. Bakın şuraların sonucunu bulmaya gerek yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü aynı sonuca verecek. Karşılıklı olarak birbirini götürür. Ne zaman ki on üç x dokuz x'e eşit olur arkadaşım. on üç x dokuz x'e eşit olur. X'e sıfır verdiğin zaman olur. Yani bunun sonucu da bu. Ve son sorumuz. İki sayının kareleri toplamı sıfırsa arkadaşlar. Bakın bir sayının toplamı karesi daima biraz önce şurada yapmıştık. Pozitif veya sıfır olacaktı. Şimdi iki sayının toplamının sıfır olabilmesi için bu sayıların mesela artı bire eksi bir olması gerekiyor değil mi? İşaretlerinizi. Artı beşe eksi beş olması gerekiyor. Veya sıfıra sıfır olursa olur. Bir sayının karesi negatif olamayacağından dolayı demek ki burası sıfır ve burası da sıfırmış. O zaman on üç eksi n sıfırsa n buradan on üç, m de buradan altı gelir. Bana ne diyor? M eksi A, n yani altı eksi on üç eşittir eksi yedi bulduk.